Karaza'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege, bugün sizlerle birlikte Hunger Games serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu map'te hep kazanıyorum. Yaparım balta. İyi bir silah geldi. Hep kazanıyorum diyorum da. Şimdi kaybetmeyek. Allah ekber, kaçacağım. Kasa, kasarsa özür dilerim arkadaşlar. Zırhmış alalım ya. Şimdi. Tamam. Ben hazırım. İsteyen gelsin. V I P, V I P.
Bak.
Bir parti.
Buradaymış.
Allahu Ekber Allah. Gel lan buraya. Kestik. Bismillah, bismillah, bismillah.
Lan.
Allahu Ekber. Hayır, öleceğim.
Bak buradan al gel.
Hayır. Hayır.
Gel. Buradan bir tanesi alabilirsin.
Ha, adam geliyor. Gelme, gelme. Şu tarafa. Şu tarafa. Şu tarafa. İlk defa yarım kalpli adam kestim. Kaç. Hani kask varmış. Yemek çıkar. Evet arkadaşlar, tamam. İyi, iyi vurduk ama. Ve ilk defa size söylüyorum, ilk, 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 ilk defa. Gördüğünüz gibi yanımızda hem V I P hem de Diamond baltalı adam kestim.
Egeciğim şu şortla gidilmez, şu pantolonunu giy annem hadi.
Yeah, yeah.
Hadi kuzum.
Ne?
Şu pantolonunu giy. Mahmutlara gireceğiz hadi.
Ya anne, video çekiyorum.
Çekmeyi ver.
Ya ne istiyorsan?
Ortaya gidelim. İyi vurduk ama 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 adam var. Diamond Sword olabilir. Diamond Sword olabilir. Hadi abi, Allah ekber. Yok gibime geliyor. Ve ikili team. Allah bismillah. Allah ekber. Gel lan buraya. Ready. Sen de gel. dört. altmış dört tane yemek. Ve pasta. Neyse arkadaşlar, video kısa oldu ama mecburen sonlandıracağım. Evet arkadaşlar. Dur şu bölüm bitsin arkadaşlar. Aa, Iron Sword yapabiliriz.
Bunu değiştirin, avrat yapın var.
Şu artıkları bırakıyorum. Ok ve yay. O Diamond Sword yapabiliriz. En önemlisi o. Çüş. Ölüyordum, ayıp. Suya atlamıştım, ölüyordum ama.
İnşallah yağmur yağmaz ya.
İyi ki ölmedik ya.
Gerçi gözükmüyor yağmur da. Bir bugün gözüküyordu. Bugün de yağdı işte.
Çake.
Hava bozuk biraz ama o kadar da bozmaz ya.
üç dakika sonra deathmatch.
Hı. Tabii balayı biliyor musun?
Her şey gönlümüzce oldu ya.
Vallahi ya.
Binlerce yemeğim var. dört kişi var bu arada. İlk kez dört kişiye kalmıyorum bu arada. altı kişiye mi ne kaldığım ol olmuştu.
Yani olduğumuz yere baktığımız zaman şükrü nasıl vereceğiz?
Daha ayrı set olamadık.
O kadar şey yani. Gerçekten şükrünü veremez. Ben çünkü hep derdim bazı yemeği de tadı
üç tane diamond, iki tane kekimiz var. Güzel güzel.
Kızım diyorum hala
üç player falan kalmış olsun işte.
Şimdi de taktım dişe diyor.
Allah da.
Ne güzel düşünmüş.
Dişlerine bakmadık ya koltuğu ağlıyor bildim böyle olur işte diyor.
Kaç kişi var? üç. Hala dört yani.
Annem bana tabii öyle söylüyor.
Aa, lan.
Ne yapacaksın sen de niye telefon alıyorsun?
Allah aşkına. Allah aşkına.
Git de dişini yaptırsana.
Öl.
Ben
Yukarıda da adam var.
Bilmiyorum ya. Bütün dişlerim çürümüş.
O in, inmesine gerek yok.
Adam ben
O D M'de hal olacak.
Sana zaten sağlamını söylemiştir.
Sağlam dört tane diş sayamam dedi. Ya.
Mezuna giderler ya iki dişini çürük derler. Sana dört dişin sağlam demiş.
Abi iki pastamız var.
Sen sıkamıyorum dedi.
Abi onu görmeseydim ben ölebilirdim.
Bir tane dişim çıkıyor diyor.
Kitim arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz
Bir tane dişim eksik dedi. Önden iki tane süt dişim çıkıyor arkamda.
şey kitiydi.
Onların ikisini çık açacağız dedi. Üç çıkacak dedi.
Söyleyin şunu. Art.
Neymiş ya güzel.
Yok.
Ne bileyim bak çıkmamış diyor.
Neydi? Neydi neydi neydi?
İçeride kalmış diyor, çıkmamış diyor. Eğri ya.
Çıksın diyor.
Arkadan ameliyat, ameliyat olunca mı çıkmadı?
Aha. Çık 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 çık.
Ne oldu ben anlamadım.
Yukarıda da adam var. Gel lan.
Dişlerin eksik diyor.
Gel Guest.
Adam otuz tane film çekince akıl gibi kadın.
Gel lan.
Lan Ege.
Ha?
Bir anahtarlık bul ya. Küçük. Bırak tablet.
Hayır. Bir saniye. İki kişi kaldı.
Sen bu ablayı gördün mü burada?
Beni tanıyor biliyor.
Biliyor musun sen ablayı?
Ay.
Ha. Sürpriz mi? Ben onu gördüm ki.
Çok.
Gel buraya gel.
Kazanabilir miyiz?
Ne yapıyorsun?
Deathmatch'e canım az girmek istemiyorum.
Bu güzel yastık o yüzden. Ha. Çok fena ya.
Gel adamsan gel kapışalım.
<laughs> Hayır, tatlı bir şey bu diyor.
Ha.
Gel.
Canavar getirdik sana. Oo. Bugün pazara gittik.
Hmm.
İlk defa pazar gördü değil mi? Pazarda domates gördü.
Bir şey söyleyeceğim. İnsan gitgide de alışıyor ha. Alışkanlık yapıyor artık bir süre sonra çocuklar.
Şekerini yedin mi? Aferin.
Yay!
Ege abim nerede?
G G. Oh yeah.
Yani durup durup
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize, hepinize çok teşekkür ederim.
geldim. Elimi diyorum. Hoparlörle konuşuyor benimle.
Arkadaşlar
Ha.
Yok yok diyor İrem, ben dedim ya.
bu kazanma için bu kazanma için ka- kaç like gelir sizce?
Anne diyor oraya gitme.
Güle güle.